Şimdi arkadaşlar sabah sabah geldik. Hurda Vintage'in işletmecisi, daha doğrusu getiricisi. <laughs> Piyasada yok. Bekliyoruz beyefendiyi. Arkadaşlar Kadıköy Yeldeğirmeni'ndeyim. Thrift diğer adıyla Hurda Vintage, eski adıyla, herhalde adını değiştirmiş bilmiyorum. ThriftShop diye geçiyor. ThriftShop. Vintage ürünler vesaire seviyorsanız tercih edebilirsiniz. Burası kuzenim gibi gördüm. Gerçi kuzen gibiyiz, hiçbir fark yok. Çok sevdiğim birinin dükkanı. Yani Kadıköy'de, Yeldeğirmeni'nde. Mutlaka uğramanızı tavsiye ederim. Gerçekten güzel ürünleri var. Birazdan beyefendi uyanırsa güzel şeyler çekeceğiz. Bak. <laughs> Bak.
Şimdi gidiyoruz.
<laughs> Evet millet, bugün itibariyle Sub Vintage Shop, yani diğer adıyla ThriftShop. Buradayız. Gördüğünüz gibi ürünler bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İkinci el krallığı, Türkiye'deki ikinci el krallığı böyle. Amerika'daki gibi değil. Evet.
Yeah man.
Adam. Bir selam ver. Selam ver.
Selam. Merhaba.
Merhaba. Alo.
Alo.
<laughs> Daha demin geçen kuzenim gibi sevdiğim ama kuzenim kendisi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci el krallığında Türkiye'de alabileceğiniz en kaliteli ürünlerin olduğu yerler giyim adına Kadıköy Yeldeğirmeni'ne beklerim. Sub Vintage gördüğünüz gibi birçok ürünler var arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim size. Özellikle genç kardeşlerim, bakın böyle ürünleri severseniz buyurun gelin bakın. Adresi de vloglarda paylaşacağım. Bilginiz olsun. Böyle güzel ürünler var. <clears throat> Bunları mutlak suretle görmeye gelin. Gerçekten güzel ürünler var arkadaşlar. Deri seviyorsanız, orijinal deri vesaire çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani aklınızda herhangi bir şekilde soru işareti olursa, yani çektiğim vlogun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Bakın böyle güzel deri ceketler var. Sizlere şöyle göstereyim. Bakın. Şöyle. Aynen öyle. Gerçi bunu ben almıştım ama bunu buraya koymuşuz. <laughs> Benim aldığım <laughs> hareket.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle deri güzel yelekler var. Gördüğünüz üzere. Bir tane ürün var. Çok güzel bir ürün. Beğendim. Ama kuzen diyor ki maalesef benim malım değil, veremem. Levi's 100'e. <laughs> İlk önce bunu denedik. Maalesef olmadı. Çuval gibi oldu. Bedeni olsaydı hayır diyemeyeceğim tek üründü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten güzel ürünleri var. Hani kaçırmayın. Thrift Shop mu diyoruz? Sub Vintage mi Emre'cim?
ThriftShop.
Thrift Shop.
Evet.
Burada vintage ne oldu? <laughs> Kaçıyor bak.
Eskide kaldı. Gidelim mi?
Gidelim.